İçeriklerimizi takip eden takipçilerimiz bilir ki korku oyunlarına olan ilgimiz çok fazla. Çocuk yaşta Silent Hill'la başlayan bu tutkumuz yıllar boyunca hep katlanarak ilerledi. Alone in the Dark'lar, Nocturne'ler, Resident Evil'lar, System Shock'lar, daha nice oyun keyifli vakit geçirmemizi sağladı. Son 10 yıllık süreçte Resident Evil 7, Outlast ve birkaç düşük bütçeli korku oyunu harici o eski old school tadı yakalayamadık. İşte bugün eski tarz korku oyunu sevenler için pırlanta niteliğinde bir seriden bahsedeceğim. Geliştiriciliğini Tango Games'in, yayıncılığını Bethesda'nın yaptığı The Evil Within incelememiz başlıyor. Her şeyden önce hikayeyle girişimizi yapalım. Sebastian isimli bir dedektifi yönettiğimiz oyun, görev icabı bir katliamın işlendiği akıl hastanesinde başlıyor. İçerideki manzara dehşet verici. Doktorların, hastaların ve görevlilerin çoğu kanlar içerisinde vahşice can vermiş durumda. Olay yerini incelerken kamera kayıtlarında Ruvik adında tımarhanenin psikopat hastasının insanları katlettiğini fark ediyoruz. Lakin bir terslik var. Sanki Ruvik başkası tarafından kontrol ediliyor gibi. Tam bu görüntüleri izleyip olayla ilgili ipucu toplamaya çalışırken dedektifimiz kendini birden Ruvik'in psikopatça kurduğu rüyada buluyor. Sanalla gerçek iç içe girmiş gibi. Kendimize geldiğimizde bacaklarımızdan asılı olarak etrafa bakıyor ve bu deliliğin içerisine düştüğümüzü çok kısa bir süre içerisinde idrak ediyoruz. Artık bulunduğumuz yer bir insan mezbahası ve kesilme sırası yavaş yavaş bize doğru geliyor. Hikayemiz Shinji Mikami imzalı. Bilmeyenler için kendisi Resident Evil'ı hayatımıza sokan kişi oluyor. Zaten oyun içerisinde de bolca Resident Evil esintileri görüyoruz. Serinin ilk oyunu 15-25 saat civarında uzun bir hikayeye sahip. Hikaye boyunca pek çok farklı mekana girip çıkıyoruz. Olay örgüsünün büyük bir kısmı tımarhanede geçse de bununla birlikte lağımlar, mezbahalar, kör kuyular, aklını yitirmiş köylülerin olduğu kasabalar ve daha nice yollardan geçiyoruz. Atmosfer tam bir resital. Karanlık o kadar iyi kullanılmış ki kendinizi 2000'li yılların korku oyunlarının içerisinde hissediyorsunuz. Üstelik iş mekanların ürkütücülüğüyle bitmiyor. Evil Within içerisinde pek çok düşman barındıran bir oyun. Shinji Mikami düşmanlar üzerine çalışırken incelikli düşünmüş. Her bir boss kendine özgün saldırı mekaniğine sahip. Dolayısıyla oyun boyunca tek düze bir oynanışla ilerlemiyorsunuz. Her düşmana farklı şekilde yaklaşmanız gerekiyor. Üstelik bazen düşmanı öldürmeniz bile yeterli olmuyor. Yeniden dirilme ihtimallerine karşı etraftan topladığınız kibritlerle onları yakmanız gerek. Unutmayın, bu macerada çok fazla kibritiniz de olmuyor.
Evil Within third person shooter olduğu için sürekli aksiyon içerisindesiniz. Gördüğünüz düşmanları çoğu zaman kafalarından vurmanız gerek. Düşmanı bir kurşunla bitirmeniz sizin yararınıza olacak. Çünkü oyun size asla bol keseden cephane ve silah vermiyor. Dolayısıyla bu Evil Within'da bir kurşun bile çok değerli. Etrafı araştırıp mermi stoklamadan ilerlemek neredeyse imkansız. Mermiler demişken biraz da silahlardan bahsedelim. Hikaye boyunca altı patlar, pompalı tüfek, sniper gibi silahlarla savaşıyoruz. Ama oyunda ek öyle bir silah var ki işte o silah oyunun yardımcı kahramanı. Oyunun %10'unu bitirdikten sonra size özel bir arbalet veriliyor. İşte bu silah resmen hikayenin yardımcı kahramanı oluyor. Arbaleti özelleştirerek onunla düşmana elektrik atabiliyor, patlatabiliyor, zehirliyor veya dondurabiliyorsunuz. Silahlar dışında bir de yetenek ağacımız oluyor. Yeteneklerimizi geliştirmek için oyun içindeki yeşil sıvıları topluyor ve güvenli bölgeye döndüğümüzde daha hızlı koşma, cam barı, yedek silah taşıma gibi özellikleri yükseltebiliyoruz. Harika atmosferi, uzun ve sıkmayan oynanış süresi, iyi tasarlanmış bossları ve tam kararındaki zorluğuyla Evil Within korku türü severler için kesinlikle denenmesi gereken bir yapım. Peki ilk oyun bu kadar sevilmişken serinin yıllar sonra çıkan devam oyunu neden bu kadar ağır eleştirildi? Gelin incelememizin ikinci bölümünde de The Evil Within 2'den bahsedelim. Spoiler olmaması adına hikayeyi şöyle anlatmak istiyoruz. Ana karakterimiz Dedektif Sebastian ilk oyunda olan olayların sebebini anlayıp köşesine çekilse de yıllar sonra çıkıp gelen eski dostu öldüğünü sandığı bir yakınının ölmediğini ve onu kurtarmanın yolunun tekrar eskisi gibi o ruhani evrene dönmesi olduğunu söylüyor. Spoilersız anlatınca size burası birazcık karışık gelmiş olabilir. Hakkınız var çünkü ikinci oyun gerçekten çok zorlama bir hikayeye sahip. Üstelik ikinci oyunun tek kötü yanı hikaye sayılmaz. Bu sefer oyunumuz bir açık dünya. Evet, yanlış duymadınız. İlk oyunun belki de oyuncular tarafından en çok sevilen yanı çizgisel ilerlemesiyken bu sefer anlamsız ve boşluklarla dolu bir açık dünya haritası içerisindeyiz. Harita o kadar sığ ki oynanış süresi uzasın diye yapıldığını yarım saatlik bir oynanıştan sonra hemen fark edebiliyorsunuz. İlk oyundaki karanlık atmosfer yerini Alan Wake'den bozma bir açık dünya kasabasına bırakmış. Üstelik bu açık dünyanın içerisinde savaştığınız 3-4 tane düşman harici neredeyse herkes birbirinin aynısı. Belli bir noktada ilk kez savaşıp zorlukla öldürdüğünüz bir boss, hikayenin belli bir kısmından sonra sürekli göreceğiniz standart bir düşman olarak harita içerisinde spawn oluyor. 15 saatlik oynanışın neredeyse 4-5 saati hariç geri kalan her kısmı loot ve kaçmak üzerine kurulu. Silahlar ilk oyundan farksız olmakla beraber yine bir upgrade sistemi mevcut. İlk oyundaki sistem kolayca kopyala yapıştır olarak ikinci oyuna entegre edilmiş. Neredeyse grafiksel birkaç dokunuş hariç her şey aynı. İlk oyunun kanlı ishal kısımları ise Evil Within 2'de kesik yemiş durumda. Üçgen kafalı adam ve örümcek kollu kadın gibi efsane bossların yerine takım elbiseli abiler almış durumda.
Hikaye klişe başlasa da seriye olan saygıdan hikayeyi bitirmeye çalışıyorsunuz. Oyunun son 5 saati aşırı anlamsız ilerlese de finali az da olsa bizleri tatmin ediyor denebilir. Toparlamak gerekirse The Evil Within serisi ilk oyunuyla ağzımızda harika bir tat bıraksa da ikinci oyunuyla hayal kırıklığı yaratıyor. Korku türü sevenler için şiddetle önereceğimiz Evil Within 1 ve severseniz seriye devam ederek saygıdan oynayacağınız Evil Within 2 uygun fiyatlı bir yapım olduğu için listenize ekleyebilirsiniz. Panzehir'den bugünlük bu kadar. Başka bir incelememizde görüşmek üzere.